Herkese merhabalar. Yepyeni bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Geçtiğimiz günlerde Dünya Blitz Şampiyonası'nda Magnus Carlsen'e pat uyutan Benjamin Bok'la iki maç yaptım dün Arena Kings'te. Tabii siz bu videoyu izlediğinizde iki gün öncesi olacak. Onun için ben de bu maçı sizler için anlatmak istedim. Her iki maça da bakacağız. Ben yayındaydım bu sırada. Yayın tekrarından da bakabilirsiniz tabii ki. O yüzden biraz daha dikkatim dağınıktı. Çok iyi oynayamadım özellikle ikinci oyunda. Ama gelin bakalım. Ama öncesinde eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Ayrıca abone değilseniz de abone olup bildirimleri açarsanız bu tarz videoları kaçırmamış olursunuz diye ekleyeyim. Şimdi gelin maça bakalım. Benjamin Bok burada D dört ile başlıyor. At F altı, C dört, E altı. Zaten buralar çok klasik hamleler. Fil G beş, fil E yedi, E üç, kısa rok. Zaten hala kitap hamlelerindeyiz gördüğünüz gibi. Ben burada fil E altıyı tercih ettim. Burada belki H altı ile başlayabilirdim. H altı at F D yedi, at B D yedi bu şekilde devam edebilirdim. Veya burada konum sağlam olsun diye C altı oynanıyor. C altı tarzı hamleleri de burada beyazların amacı genelde kale B bir, B dört, A dört sürüp bizim azınlık hücumu dediğimiz atağı yapmaya çalışmak. Ben burada file altıyı tercih ettim. Bu arada ben file altıyı çok oynamıyorum. Genelde C beşe sürebileceğim B altı tarzı yapıları da tercih ediyorum buralarda. Ben bu maçta file altıyı hoş gibi düşündüm. Şimdi at F üç, at B D yedi. Şimdi amacım hemen C beş sürebilmek. Ardından merkezi biraz daha hakimiyet alarak güçlendirmek istiyorum açıkçası. Kısa rok, hemen C beş. Belki kale C sekiz de ayırabilirdim ama zaten at çarpı C beş alacağım için kale C sekize çok da gerek duymadım burada. Şimdi H üç. Burada klasik bir hamle aslında. İlerleyen durumlarda fil G dörtleri kesebilir bu hamle. Ardından şaha kaçış deliği oluşturuyor sonuçta. Ben de bir H altı oynadım. File atmak istiyorum. Fil H dört. Aynı zamanda tempolu bir hamle sonuçta. Bu, bu tarz tempolu hamleleri genelde seviyoruz biz oynamayı. A altı, şimdi B beş B dört fikirleri de kurmak istiyorum. Çünkü gerilim hala duruyor. Ben burada siyahlarla izole piyon yapısında oynamayı tercih edebilirim. Benim için bir problem yok burada oynamasında bence. Kale C bir, kale C sekiz, şimdi D C beş. Tabii ben burada at çarpı C beş aldım. Ve burada maalesef normalde ben bunu bu konuma benzer konumları çok kez oynamışımdır. Hem masa başında hem internette. Hepsinde de at C E dört oynamışımdır. Ama burada belki canlı yayında da olmanın şeyiyle, heyecanıyla at F E dört oynadım ve piyon uyudum.
Fil E yedi, vezir E yedi, at D beş, fil D beş ve artık bir piyon geriyim. Aslında çok da bir şey diyemeyeceğim. Konum zaten aslında dümdüz kayıp ama karşı oyunlar çıkardım bu maçta. Kale C D sekiz oynadım. Kale F D sekiz oynayacaktım ama emin olamadım şimdi. Buradaki açmazı kullanıp belki vezir F beşlerle bir oyun denerse diye emin olamadım. O yüzden burada diğer kaleye geldim. Ama burada makinede zaten kale F D sekiz oynasaydım. Burada vezir E beş de varmış. Ben bunu da düşünmemiştim. Aslında düşünmüştüm ama bu kale C D sekiz hamlesi daha hoş geldiği için oynadım aslında. Vezir F beş, G altı oynadım. Burada H beş sürmem lazım belki de. Belki de at G beş dönmem lazım ama ben şah G yedi oynadım. Burada B dört hamlesiyle oynayıp buradaki atı düşürmeye çalışabilirmiş Benjamin Bok. Ama bunu fark etmedi. Kale D bir, at F altı geri döndüm artık. Ben de B dörtlerden kaçmak istiyorum. Duruma göre de at E altı koyacağım. Savunacağım konumu diye düşünüyorum. Şimdi at D dört hamlesi geldi. Biraz sonra göreceksiniz bu hem at E altıları hem at F beşleri isteyen bir hamle. Çok fazla tuzak olabiliyor. Bu tarz konumlarda biraz dikkat etmek gerekiyor. Ben diğer atı E dörde geldim. Duruma göre şeyleri de istemiyorum bu arada. Fil G altı fedaları da gelebilir belki. Hemen olmasa da bunlardan çekindim açıkçası. Ama tabii kale C yediye izin verdim bu noktada ve şimdi ben burada zaten kaç saniye harcamışım? Ona bakayım. Ben burada vezir E sekiz oynadım. Çünkü kalan her hamleye at E altı ile başlıyor. Çünkü oynayamıyorum başka bir şey. Vezir D altıya da at alıp dümdüz at F beşler var. Ben vezir D altı düşünüyordum bir ara konumda. Ama vezir F altıya da at F beş ile başlıyor. Yine vezirim gidiyor. O yüzden vezir E sekiz tek hamle gibi geldi. Konum görüyorsunuz zaten artı üç buçuklarda. Fil E dört, at E dört. Yani vezirle alsam vezirleri değiştikten sonra yine at E altı var. Yine hiçbir şey yapamıyorum. O yüzden buna da giremem. Kale B'de at C beş, kale C yedi, at E altı. Taşları değişip bir şeyler yapmak istiyorum. Bu arada şu an iki piyon geri olduğum için bu konumda vezirler değiştirse kale oyun sonu kayıp. E, vezir oyun sonu da kayıp. Biraz karşı şans çıkarmam lazım. Kale D iki. Burada A dört oynadı zaten. Benim de beklediğim hamleydi. G beş oynadım burada. Amacım aslında çünkü burada vezir B üç alamıyorum. Vezir B üç alırsam vezir E beş H yediye kale C sekizden sonra mat olacağım. Bunu fark ettim. O yüzden bunu hemen alamıyorum. G beş oynayayım. Çünkü vezir şah çekebileceği bir yerde kalamıyor. Vezir G üç gitmezse artık şah G altım da var gibisinden düşünüyorum. Ayrıca tabii vezir G üç hamlesine Vezir G üç hamlesine ben illa almak zorunda da değilim. Kale B iki, kale B üç de deneyebilirim. Ben vezir G üçü bekliyordum bu arada. Benjamin Bok burada vezir F üç oynadı. Şimdi vezir B üçü alabiliyorum. Bir tane piyonu geri alabildim en azından. Belki berabere şansım olabilir eğer vezirler değişilirse. Hala kolay değil tabii ki. Şimdi kale C altı geldi. Burada vezir B iki oynadım. Kale F iki istiyorum. Ve vezir H beş hamlesi, vezir H altı isteniyor. Ben bu konumda vezir B sekiz hamlesini görmedim açıkçası. Kale D altıyı da düşünmüştüm ama emin olamadım. Ve vezir E beş oynadım burada. Duruma göre kale D altıyı bu şekilde yapmak için ama vezir E beş hamlesi bana maçı kaybettiren hata oldu bu konumda. Çünkü şimdi burada zaten yayında dedim F dörtte çıkmasın demiştim. Ama F dört hamlesi var ve çok bariz bir hamle. Bunu bile alamıyorum çünkü vezirim boşta. Bu nedenle dokunamıyorum. H altıyı tutamıyorum. Mecbur kale G iki vurmam gerekiyor ve burada vezir D beş denemesi, ona da vezir F üç kapattı ve burası aslında terke doğru gitti. Yani şurada vezir B sekizi görebilsem tutabileceğim bir konum olacaktı fakat göremedim maalesef. Bundan sonrasını oynadık biraz ama yani kale geriyim sonuçta ve Benjamin Bok gibi birisi çok rahat bu maçı kazanıyor elbette. Evet, şimdi karşınızda ikinci oyundayım. İkinci oyun bu arada çok kötü oynadığım bir oyundu benim. Yani ilk oyuna kıyasla çok daha kötü oynamıştım. D dört, C dört, at F üç, G üç. Burada B üçlü varyant oynuyorum ben normalde. Ya da at D iki tarzı şeyler oynamayı seviyordum. Vezir C iki çok oynamıyordum ama. C beş geldi. Fil G iki, at C altı. Burada D C beş alındığını hatırlıyorum ama vezir A dörtlü bir varyant da hatırlıyordum. Vezir A dört oynadım. G altıya basıyorum. Fil B yedi şekilde ve ben burada niyeyse burada amacım şeydi benim maç anında. Zaten yayında olanlar biliyordur. Şimdi C D dört alırsa tamam, bunda sıkıntı yok. Onun da B yedisi boşta ama at D dört alabiliyor. Yoksa ben burada fil E üç, E üç tarzı şeyler de, yani fil E üç tarzı bir şey deneyecektim galiba. Gittim vezir D bir oynadım. Sanki C D dört alacakmış gibi. Ama at çarpı D dört aldığını hep aklımdaydı. Fakat buradayken gitti. At D dört. Tarok. At F üç. E F üç aldım. Filleri de değişip tüm taşları değişsem zaten bunu kaybedeceğim. Çünkü D beşten sonra merkez hakimiyeti de onda ve kayıp olacak bana. Taş tutayım bari dedim. At C üç. Fil F dört. Vezir E iki. D beş. Değiştim ardından. Kale F D bir.
Yani konumda fikir bulması da kolay değil. Çünkü merkez çok güçlü. Çift fil de tutuyor konumda. Benim de taşlarım oynamıyor. At E dört oynadım. Ve vezir B beş. Yani taşları buradan çıkmam lazım. Şimdi fil F sekiz tarzı bir hamle gelebilir elbette. Bu yüzden taşı burada tutamam. C ikilere gitsem bu sefer kale C sekiz, C dört, D üç gelecek. Yine problem. O yüzden bari vezir B beşe gideyim. Bu şekilde oynayayım dedim. Aynı zamanda atı belki açarım bir yerlere gibi düşünüyorum. Vezir B beş, at E dört. H E dört. Şimdi fil G beş mümkün. Ama fil G beş oynamadı. Fil F sekiz çekti benim burada. Bence taşları değse zaten dümdüz kazanacak maçı. Ama yapmadı. E dörde basıyor elbette. F üç. Şimdi burada F üçten sonra yani F beş tarzı hamleler bile geliyordur. Şu an her şey vardır. A altı B beş temposu duyuyorum. A altı vezir F bir çekmedim bu arada. Ben vezir F bir aklıma bile gelmedi hatta. Dedim bari burada durayım. B beş C dört de tempolu geliyor. D üç de tempolu geliyor şimdi. Veziri kaçacak yerim yok konumda. A dört oynadım. Belki buradan C dört vezir C ikiden sonra biraz daha tutabilirim dedim ama hiç beklediğim gibi olmadı. Şimdi vezir C iki oynayacaktım ama D üç tempolu gelmesin diye vezir A iki oynadım. Tabi D üç oynamasında hiçbir sakıncası yok konumda. Şimdi fil C beş de gelecek. Nasıl tutacağım bilmiyorum konumu. O yüzden fil E üçe hemen döndüm. Vezir C yedi, vezir. Vezir C yedi, fil C beş oynamak istiyor burada da. Şimdi tüm hakimiyet onda. Şu piyon zincirini bozamıyorum. Yani A B beşlerim bile yok. A B beşten sonra veziri yine bir yere gitmem lazım. Kale A bir, vezir A bir oynasam vezir hiçbir yere gitmiyor bu hatta. Ne yapacağım? Vezir C bir dönsem zaten kayıp konum. Aslında dümdüz kaybettiğim bir maçtı bu. Ama yine de Benjamin Bok gibi birisi de oynadığım için videoya almak istedim tekrardan. Vezir C bir. Bu noktada artık konumun bittiğini biliyorum. Bu arada yani F beş oynamıştı galiba. Evet, F beş oynamış. Şimdi alırsam burası boşta. Alamıyorum. A B beş ile başladım. Ki ne oynasa kazanç burada siyahlar artık. A B beş. Şurada kaleyle alsa yani kayıp hala ama en azından belki buraları alıp oynasam mı gibisinden düşünüyorum. Ama tabii fil A sekiz çok doğal hamle. Hiçbir şeye izin vermiyor. Dendim. B üç oynadım. Burayı biraz daha dağıtayım diye. F dört geldi. Şimdi burada bunu almak da problem. Dedim bari F dört oynayayım, kilitleyeyim. Ama konuma baktığınızda zaten görüyorsunuz. Yani bu konumu herhangi bir insan kurtaramaz herhalde buradan. Yani eksi sekize döndü maç.
C üçten sonra da ben artık terk ettim burada. Çünkü D iki geliyor, engelleyemiyorum. Kale D iki alsam file üç var. Fil de alamıyorum. E, ne yapacağım ben? Fil C beş alsam bu sefer yine C iki D iki gelecek. E üç de geliyor ardından ve dümdüz kaybediyorum. Benim açımdan çok güzel maçlar olmadı. Daha önceden bu seviyede iki bin beş yüz civarındaki oyunculara karşı daha iyi oynamışlığım vardı Arena Kings'te ama Benjamin Bok'la ilk maçım bence fena değildi. Zaten doğruluk oranları da onu gösteriyordu. yüzde doksan ikiye yüzde seksen yedi civarı bir şeydi doğruluk oranlarımız. Ama ilk, bu maç tamamen benim konumun oynanamamazlığına denk geldim aslında. O D dördü uyuduktan sonra. İki maçta da piyon uyumasam açılışta çok daha dengeli şeyler olacaktı. Yani en kötüsü de bildiğim şeylerde uyudum. Böyle arada oluyor, özellikle internette oynarken bildiğiniz şeyleri unutabiliyorsunuz anlık olarak. Bir dahakine bu tarz oyuncularla oynarken daha dikkatli olacağımdan emin olabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Tekrardan beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın, hatırlatmasını yapayım. Ayrıca abone değilseniz de abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.